Efsane yıllardır dillerde söylene gelir. Falan dağdaki çobanın köpekleri ayıyı kaçırtmış. Filancada köpek var, kurtları dağıtmış. Şuradaki köyün koyunları çobansız yayılır, hırsız falan giremez, köpekler adamı yer vesaire vesaire diye. Ama bunu söyleyenler hayranlıklarıyla birlikte bir hakkı da teslim etmektedirler. O da cesur, gözü pek aslanların cesaret timsali olduklarıdır. Ad koymak kolay da nam almak zordur. Hasan adını herkes çocuğuna nüfus müdürlüğünde yazdırabilir. Ama Ulubatlı Hasan adını koymak birikim ister, yürek ister, canını ortaya koymak ister. Yıllar öncesine kadar dağ aslanı denilen puma ve Anadolu parsı denilen leopara benzeyen canavar diye tabir edilen varlıklarla sırtlanlar yaşardı. Bu bahsettiğimiz varlıklarla mücadele edebilen ve mücadelelerinde başarılı olan bozkırların efendileridir onlar. Bozkırların efendileri denilmiştir. Çünkü efendi demek hakim otorite, hükmeden anlamındadır. Ağırbaşlı, olgun demektir. Yani hem güçlü olmak hem de güçsüzlere karşı hoşgörülü olmak onlara özgüdür ancak. Bahse konu efendiler, Karakoyunlu ve Akkoyunlu yörüklerinin yıllardır yanlarında onlarla beraber hayatlarını devam ettiren ve canavarlarla mücadelede söz sahibi olan gözü kara, koca yürekli, kara başlı ve ak başlı Türk çoban köpeğinden başkası değildir.
Aslımız Orta Asya'dan gelme, neslimiz Anadolu'da büyüme, 1000 senedir Türkiye'de yaşayan biz Yörükleriz. Yani Osmanlı Devleti kurulmadan 200-300 yıl önce bizim aslımız, neslimiz Anadolu'ya giriş yapmış zaten. Haliyle yürüyen Türk olan Yörükler gittikleri her yerde güvenliklerini ön planda tutmalarının gerekliliği olarak böyle kendileri gibi aslı nesli yıllarca nitelikli olarak sürdürülen Türk çoban köpeği ailesi diye tanımladığımız karabaşlı ve akbaşlı köpeklere bakmışlar yıllarca.
Tabi yörüğün iti, atı, avradı, dipli, köklü, soylu olur. Biz de dibi, kökü, soyu belli olan bu köpekleri yıllarca kendi güvenliğimizin sağlanması açısından nitelikli olarak sürdürmüşüz ve bugünlere kadar da gelmişiz. Sadece koyun değil, insanın yaşadığı tüm varlıkların önce güveni lazım. Yani güvenli bir ortamda yaşamazsa, o yaşadığı ortamlar güvenli değilse yaşadığı varlıkları beraber yaşadığı varlıklara sıkıntı olur. İnsan neye ihtiyacı varsa onlara sahip oluyor. Yörüklerin ihtiyacı bir, kendi güvenliğini sağlamak. İki, yürüdüğü ve sürekli yer değiştirdiğinden dolayı nakillerini sağlamak. Üçüncüsü de neslini sürdürmek.
Türk çoban köpekleri bir kültür adıdır. Türk milletini oluşturan, Yörük ve Türkmen boylarında hayvanlarını koruma amaçlı yetiştiren bir köpek ailesidir. Alt ırklar olarak iki ana belirgin ırk vardır. Karabaş ve Akbaş. Bu belirgin ırkların da yöresel olarak korunmuş alt tipleri vardır. Belirli ihtiyaçlar çerçevesinde karakterleri oturmuş ve belirli davranış şekilleri oluşmuştur. İhtiyaçlar çerçevesinde oluşan davranış ve karakter yapılarını 3 ana başlık altında toplayabiliriz. 1. İnsana karşı olan davranışları. 2. Başka köpeklere karşı olan davranışları. 3. Yaban hayvanlarına karşı olan davranışları. Bu açıdan bakıldığında batıdaki köpek ihtiyaçlarını doğudaki köpeklerin karşılaması zor gözükmektedir. Sivas ve civarındaki köpekler o yörede hırsızlığın az olmasından insana saldırgan bir yapıda değildirler ve insanlarla ilişkileri genelde iyidir. Geniş coğrafyalarda çok sık bir araya gelmeyen çobanların bir araya geldiklerinde köpekleri birbirleriyle kavga etmesin ve ayrıca akşamları köylerde birbirlerinin köpeklerine saldırmasınlar diye kendi aralarında kavga eden köpekleri de çoğaltmamıştırlar. Yıllarca o yöredeki kurtların bol olmasından seçici bir şekilde kurda giden köpekleri üretmişler ve bu özellikler o yöredeki köpeklerin ana karakter ve davranışlarını oluşturmuştur.
Karakter ve davranış özellikleri var. Yani köpeklerin yöresel olarak tiplerini ayırt eden unsurlardır onlar.
Türkiye'de böyle 5-6 yörede çok güzel korunmuş köpekler var. İhtiyaca binaendir bu. Hayvanların en yüksek olduğu yerlerden sayı oldu. Mesela biz Denizliyiz. Yörükler olarak Burdur, Isparta, Denizli, Aydın arasında yörüklerin ağırlıklı olduğu yerlerde karabaşlı ve akbaşlı Türk çoban köpeğinin kendine has karakter ve davranış özelliği oluşturmuş bir tipi var. Bunlar Türk çoban köpeği ailesinin iki tane ırkı. Birisi akbaş, birisi karabaş. Bir de yöresel olarak iyi korunmuş yerler var dedik. Denizli yöresinin güzel korunmuş tipleri var. Bir örneği burada. Efendim Aksaray yöresi, Niğde, Nevşehir, Ürgüp arasında iyi korunmuş tipler var.